Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'teyiz. Bugün sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Villamız on yedi dönüm arazi içerisinde butik ve da, e, villa ve dairelerden oluşan bir site içerisindeyiz. E, su aidatımızın içerisinde full eşyalı, deniz manzaralı, üç artı bir ayrı mutfak, e, spor alan tesisli ve büyük bir yarı olimpik havuz alanına sahip. Görselleri ve drone görüntülerini videomuza ekleyeceğiz. Şu an e, misafirlerimiz, e, komşularımız e, havuz alanında olduğu için onları rahatsız etmemek için oradan yayına başlamadık. Direkt kendi villamızın olduğu bahçeden başladık. Yeşillikler içindeyiz, zeytin ağaçları, çimli alanların içinde çok güzel bir e, villa içerisindeyiz arkadaşlar. İyi bir e, fiyata sekiz dört yüz elli, üç artı bir full eşyalı. E, hemen evimizin villanın yanında güzel zeytin ağaçlarımız var. Güzel böyle e, mıcırla oluşturulmuş e, böyle botanik tarzı böyle bir bahçe alanımız var. Hemen arka tarafımızda da araç park alanımız var. E, site içerisinde güzel böyle araçları park ettiğimiz yerler var. E, bizim de yakınımızda hemen araç parkı var. Villamıza ait. Hemen buraya kendi aracımızı da koyabiliriz. Hemen güvenliğinde yanındayız. Denize bir kilometre mesafe içinde, merkezi konuma da yakın arkadaşlar. Güzel bir e, site içerisindeyiz. Rahatlıkla e, tatile geldiğimizde çoluğumuzu çocuğumuzu emanet edip bırakıp gidebileceğimiz bir güvenilir bir site. E, yaşantı olayı güzel. Daha eskiden yapıldığı için, İngiliz tarzlarına göre yapıldığı için de e, geniş kullanışlı bir. Eskiden e, mimari balkona dahil edilmiyordu. E, dahil ediliyordu pardon. Şimdi o projelere yapılamadığı için evler biraz küçük oluyor. Eski proje olduğu için bayağı geniş bir e, güzel bir proje. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru girelim. Çok güzel, çok iyi bir fiyat. Vallahi otel konsepti içerisinde, otel havası içerisinde spor alan tesisleri var, e, havuz alanı var. Güzel, rahatlıkla e, ailemizi bırakıp e, Ege'nin içerisinde otel havasında yaşayabileceğimiz bir villa. Hemen içeriye doğru giriyoruz. Şuradan e, araç yürüme yolu havuzun oraya kadar gidiyor. İstersek hemen şuraya da aracımızı koyabiliriz. İstersek de hemen villamızın arka tarafını da koyabiliriz. Nereye istersek. Nerede de şey olabilirse. Evet, villamızın içeriye doğru girelim arkadaşlar. Bizi girişte çok güzel bir koridor alanı karşılıyor. Hemen sol tarafımızda mutfak alanımız var. Ayrı mutfak tarzında. Sağ tarafımızda e, genel kullanım için W C alanımız var. Burada da çok güzel bir vestiyer alanımız var arkadaşlar. İçeriye mutfak alanımızdan girelim. Burada L şeklinde bir mutfak alanımız var. E, havuzu gören, burada havuz alanını gören, spor tesisi alanı gören bir pencere alanımız var. Hem salondan hem de buradan balkon, e, mutfak alanından çıkabileceğimiz bir e, balkona çıkan kapımız var arkadaşlar. Biz oradan çıkalım. E, yemek yaparken yemeği servis etmede burada kapının olması çok avantaj. Yemek servisi ve geri toplama işleminde rahatlıklar olur bayanlar için.
Evet, balkon alanından devam edelim. Hemen salon alanına geçelim. Buradan da balkonuna çıkılabiliyor ama e, salon ve mutfaktan kullanabileceğimiz balkon alanı. Evet, çok güzel bir salon alanımız var. Buradan hem deniz manzaramız var hem de geniş bir e, şu an e, balkonun bambu eşyaları var. Onları çıkartmadık biz. E, burada onun olmasına rağmen bir genişlik alanı var arkadaşlar. Burada bir yemek masası, oval şeklinde bir e, yemek masası alanımız var. Buraya güzel bir uyum sağlamış. Bu buzdolabımız fazla olduğu için şu an mutfakta bir tane buzdolabımız var. Bu fazla olanı da burada muhafaza etmişler. Normalde buranın yeri değil. E, güzel bir e, ikili kanepemiz, üçlü kanepemiz, tekli T V ünitemiz. E, aslında şu P V C alanı tek bir pencere olsa, bütünlemesine yapılsa deniz manzaramız daha şekilde açılır, daha güzel olur. Bu da belki e, mimari değişikliğin site izin veriyorsa bunu da yapılabilir. Buradan balkon alanına geçelim arkadaşlar. Evet, genişlemesine bir rahatlıkla bir e, yemek e, yiyebileceğimiz, e, kullanabileceğimiz bir balkon alanımız var. Buradaki e, deniz manzaramız da e, kapanmıyor. Hem doğa manzaramız hem deniz manzaramız. Burada hemen güvenliğin dibindeyiz. E, yapılaşmanın olduğu bir yerdeyiz. Denize bir kilometre. Buradan daha demin de içeriden bahsettiğimiz gibi misal yemek yiyorken arkadaşlar mutfakla alışverişimiz çok rahat olur. Ee, burada yemek masamızı çıkarttıktan sonra mutfak ile gıda alışverişini çok rahat yapabiliriz arkadaşlar. Buyurun içeriye doğru devam edelim. Üst katlara bakalım. Ortak gezmeye devam edelim. Aa, bu çok hoşuma gitti. Çok da gömme dolap şeklinde iyi olmuş. Eve de güzellik katmış. Hemen buradan yukarı çıkarken şurada bir merdiven altında ardiye alanımız var. Burada da genel kullanım için bir lavabo alanımız var. Termosontumuz da buraya takılmış. Yukarılara çıkarken oval bir şekilde yukarı doğru dolanan bir merdiven alanımız var. Siyahtan böyle güzel bir korkuluk alanımız var. Yukarıya çıkarken bize buraya bir tane dolap koymuş. L şeklinde dönen bir koridor alanımız var arkadaşlar. Orta kattayız. üç tane odamız var. Sol tarafımızda ilk bir e, çocuk odası tarzında. Hemen içeriye gireyim. Tek kişilik bir baza koymuş. Tek kişilik bir tane dolabımız var. Bir tane komodinimiz var. Güzel, hoş tek kişi oda için. Hemen burada e, ortak kullanım banyo ve lavabo alanımız var. Arkadaşım odayı gösteriyorken ben size hemen banyo alanını anlatayım. Şurada güzel bir duş alanımız var. doksana doksan ebatlarında geniş ferah, rahatlıkla kullanabileceğimiz. Evet, koridor alanından sonra hemen burada ikinci yatak odasımız arkadaşlar. Denize doğru yönelmiş, deniz manzaralı şeklinde bir yatak odamızı çevirmişler. Bunlar normalde tekerlekli kişi ama çift e, olarak kullanılmış. Ayırabiliriz de. Yan tarafta da bir e, yatak odamız var. Buradan çıkan e, balkon alanımız var. İstersek buradan da çıkabiliriz, istersek de öbür taraftan da çıkabiliriz. Burada da çok güzel bir dolap alanımız var. Evet, odam, evimizin son e, odasındayız. Ebeveyn banyolu. Oraya bir gösterelim öncelikle.
Rahat bir çift kişilik bir baza yatak odası kurulmuş. Burada bir güzel bir aynalı çekmece dolabımız var. Burada da gardırobumuz var arkadaşlar. Yatak yönü doğru güzel kullanışlı. Her şey yerli yerinde uymuş. Buradaki bir e, misal buraya özel bir dolap da yaptırıldığınızda daha güzel olur. Misal şöyle nizami şeklinde gelir. Hem derinlemesine şu şekilde kapatıldığında ışığı belki ileri doğru alabiliriz. Güzel bir alan olur. Hadi balkona doğru çıkalım. Orada kapanışı yapalım. Evet. Doğal yaşam içerisindeyiz arkadaşlar. Deniz manzaralı, merkeze yakın. üç artı bir full eşyalı, olimpik havuzlu, spor alanlı bir villamızı tanıttık. Denize mesafesi bir kilometre, merkeze beş dakika içerisindeyiz. Bu villamızla temasa geçmek istiyorsanız bizleri aramanız yeterli. Eğer bir hatamız, kusurumuz olduysa şimdiden özür dileriz. İyi günler, görüşmek üzere.